Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Saatlerimiz yirmi bir otuz, on iki sıfır yedi iki bin yirmi üç saatlerimiz yirmi bir otuz. Bugün önemli bir veri vardı. Onun verinin değerlendirmesini gerçekleştirmek üzere koştura koştura geldim diyebilirim arkadaşlar. Ee, ofisteki işlerimizi anca toparlayabildim. Geç toparladım. Sonradan çıkış sağladım ve kendi işlerimi bu sefer son mal alımlarımızı gerçekleştirmeye çalıştım kendi itibariyle. Ee, ve bununla alakalı işler olunca da bu saate kaldık diyebilirim. Yarın detaylı videom e, bunun haricinde olacak arkadaşlar. Özellikle akşamüstü detaylı gelecek planlamasıyla alakalı nerelere daha fazla kanalize olmamız gerektiğini, daha fazla yatırım yapmamız gerektiğinin bilgisini ileteceğim size. Bugün yine de boş geçmeyelim. Özellikle detaylarıyla bir veriyi, bir özellikle enflasyon verisini değerlendirelim istedim. Enflasyon verisi geldi. Enflasyon verisinin gelmesiyle beraber altına talepler hızlandı. Neden? Ons altın artık ger- gerçek değerine kavuşmaya başlayacağının işaretini bize verdi. bin dokuz yüz elli sınırını özellikle geçti arkadaşlar ve bin dokuz yüz elli sınırını geçmesiyle beraber dedi ki iki bine gidiyorum ben, bunun işaretini bize verdi. iki bine gideceğinin işaretini vermesiyle beraber enflasyonla artık beklentiler baz etkisiyle beraber düşümün devam edebileceğini bize işaret etti. Fakat faizle alakalı şu an beklentiler hala anket sonuçlarında yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hala F E D yerel başkanlarından gelen, özellikle F E D yerel başkanlarından bazıları şahin konuşmaya devam etmekte ve yirmi beş baz puanlık faiz artışı hala piyasa fiyatlıyor vaziyette diyebilirim. Tabii ki bir miktar olsa da benim düşüncem biliyorsunuz enflasyonun iyi geleceğiydi. Dünkü videomu seyreden arkadaşlar özellikle bunu bilir zaten. Onun dışında da ben bu zamana kadar gelirken zaten enflasyonla alakalı durumun devam ettiğini fakat düşümün daha fazla bize işaretlerini verebileceğini söylemiştim. Bugün de veri geldi. Verinin hemen analizini gerçekleştirelim. Veri ne dedi? Çekirdek tüketici fiyat endeksi. Baktığımız zaman sıfır nokta dört öncekiymiş, sıfır nokta üç beklentiymiş ve sıfır nokta iki geldi. Okey, güzel bir veri. Çekirdek tüketici fiyat endeksi yıllık bazda baktığımız zaman yüzde beş nokta üç yıllık bazda yüzde beş beklenti ve yüzde dört nokta sekiz geldi arkadaşlar. Güzel bir veri. Özellikle çekirdek tüketici enfla-, çekirdek tüketici enflasyonu fiyat endeksine çok çok dikkat ediyorlar. Amerika'nın özellikle baktığı bu diyebilirim baktığımız zaman. Ee, bunun yanı sıra da tüketici fiyat endeksi manşet enflasyon yüzde dört önceki yüzde üç nokta bir beklentiydi ve yüzde üç nokta birden üç geldi arkadaşlar. Ne demiştik? üç olabileceğinin özellikle altını çizmiştik ve gerçekleşti. Bunun yanı sıra da e, aylık bazda da bakıldığı zaman manşet enflasyona yüzde sıfır nokta bir öncekimiz sıfır nokta üç e, beklenti ve sıfır nokta iki şeklinde orada da düşümün gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Peki şimdi bundan sonra ne olacak, ne demiştik? Şimdi piyasa tabii ki e, baktığımız zaman yirmi beş baz puanlık duruma göre fa-, e, özellikle faiz artışına göre fiyatlamasını gerçekleştiriyor. Gram altın T L Rakamsal olarak baktığımız zaman e, zirvesi dediğimiz yerlerden uzak. Nerelerden? İşte iki bin seviyelerine yakın bir seviyeden devam edebileceğini, bin sekiz yüz en azından merdiven dayayacağını düşünüyorduk. Ve yıl sonuna kadar da kademeli olarak iki bin ile iki bin üç yüz arasındaki bir miktara gelebileceğini düşünüyorduk gram altında. Şu an için bin altı yüz elli üç rakamından serbest piyasada has altın işlem görmekte. Kapanışlar bin altı yüz elli altıdan gerçekleşti. bin altı yüz elli altı has altın satışı, bin altı yüz altmış altıda gram altın paketli gram altının satışını gerçekleştirdik genel itibariyle. Bugün de alım yönünde genel insanlar alım ve, e, daha çok talep, e, alarak devam ettiler. Satanların bir kısmı vardı. Her zaman belirttiğim gibi satanların en, e, hoşuma giden tarafı mal alacaklarını, mal alacağım demeleri beni memnun ediyordu. Bunun yanı sıra dolarla alakalı durum belli. Yatay seyirden devam ediyor. Genel durum yatay gibi orada yirmi altı iki yüz elliden satışları gerçekleştirdik genel itibariyle burada. Euro'da dolar endeksinin düşmesiyle beraber güzel bir yukarı yönlü ivmeyi gördük. Orada yirmi dokuz artık yukarıda kırıldı. yirmi dokuz yüzden fiyatlanıyor vaziyette. Euro T L güçlenerek yoluna devam ediyor. Bugün bir müşterim geldi, artık bir, bir dinleyicim geldi. Ee, YouTube'la alakalı. Çok çok memnun oldum. Çok sevindim kendisine. E, sohbet ettik birazcık. E, bazı ekonomistleri dinliyordum. Düşecek diyorlardı onlar. Siz gerçekten yuk-, yukarıya gidecek, yükselecek dediniz gram altın için ve bazı ürünler için. Ve o sıra ben otomobil alacaktım. İlk otomobil alacaktım dedi. Hani, e, yatırımımı yapacaktım. Ve bekledim. E, satımı gerçekleştirmedim. Ve şimdi gelip satışını gerçekleştirip, e, fiyatı şu an için daha artmamış olan, e, dolar yataydayken artmamış olan bir mala yatırım gerçekleştiriyorum. Özellikle bunu siz dinleyerek yapıyorum ve, e, bu kazancı sağladığımız için sana teşekkür ediyorum dedim. Beni çok mutlu etti. Bu tarz ziyaretler beni çok çok mutlu ediyor arkadaşlar. Benden bir şey alın almayın. Benim buradaki önemli olan size amacım bir şeyleri, e, göstermek işin açıkçası. Kendi mutlu olduğum tarafları sizin de mutlu olmanız için uğraşmak. Benim ana amacım bu. Özellikle bu videolarda çekmemin amacı bu. Videoların gelirleriyle alakalı zaten durumu dile getirmiştim. Yani buradaki, e, bu küçük aile bizim ailemiz. Birbirimizin iyiliği için uğraşacağız. Birbirimizin iyiliği için pozitif neler yapabiliriz? Malımızı nasıl koruyabiliriz? Malımızın üzerine biraz olsun nasıl e-, e-, ekleyebiliriz? Bunu özellikle kendi içimizde değerlendirmemiz gerekiyor. Birbirimiz için kötü bir şey ise istemenin hiçbir amacı yok. İyi olsun ki o karşındaki kişi ve onun iyiliğinden sen mutlu ol. Öyle düşünmen lazım. Ben böyle düşünüyorum ve gerçekten çok çok mutlu oldum bugün. Özellikle dile getirmek istedim. Daha önce de beyaz eşyalarla alakalı özellikle üç dört tane takipçim, e, sosyal medyadan mesaj atmıştı. E, gelen arkadaşlar da olmuşlardı. E, fakat bugün canlı hani, e, e, direkt bugün yaşadığım bir olay olduğu için anlatmak istedim. E, sizin de dediğiniz, yani sizin de özellikle yolunuz düşerse beklerim arkadaşlar. E, böyle söyleyeyim. Genel itibariyle Euro T L'deki çıkış sürüyor. Sterlin T L'de yukarı yönlü hareket var. Dolar endeksinin düşümüyle beraber etkilendiğini ve yukarı yönlü hareket ettiğini söyleyebiliriz.
Ons altın keza baktığımız zaman yukarı yönlü ivmesini bize gösterdi. bin dokuz yüz elli üç seviyelerinden fiyatlanıyor vaziyette. Ons altın e, şu an saatten itibaren ne diyorduk? Veri açıklandıktan özellikle ertesi günü tam olarak verinin gerçek işaretleri bize ortaya koyulur. Şu an veri özellikle pozitif olduğu algılandı. Fakat yirmi beş baz puanlık faiz artışı devam edeceği hala söylentiler halinde. Hala anketlerde sonuç böyle, hala yerel F E D başkanlığından şahin açıklamalarla beraber yirmi beş baz puanlık açıklamalar geliyor. Bu ne? Boş boş konuşursunuz ama veriler ortada. yirmi beş baz puanlık artışı es geçecekler. Benim düşüncem böyle. yirmi beş baz puanlık faiz artışı yapılmayacak bu veriler karşısında. Yaparsan zaten iyice daralmaya sokacaksın piyasayı. İyice resesyon dediğin o geçiş sürecin, resesyonun geçiş sürecinde ufak bir e, geçiş süreciyle atlatacağım diyorsun ya, mümkün değil atlatabilmen eğer ki bu faiz artışını yapabilirsen, yaparsan. Hani bu sefer es geçeceklerini düşünüyorum. Hani enflasyon işte baktığımız zaman emtia ürünlerinde yükselme olur. E, işte iç karışıklık, e, baktığımız zaman Rusya, Ukrayna, Rusya, Amerika arasında sıkıntılar doğar. Enerji fiyatları yükselir tekrardan. Ben bir miktar bekliyorum doğalgaz, petrolden yükselme. O yüzden de fonlarını kıt kıt topluyoruz. Özellikle bunu söylemiştik. E, sosyal medyamda da paylaşmıştım. Doğalgaz, petrol fonlarını topladığımızı. Bunun yanı sıra bugün de özellikle e, fonların lafı gelmişken, e, gelmişken onu da söyleyeyim. E, Buy, Bursa, Uzmur, Urfa, Yozgat, e, onun da alımını gerçekleştirdik. Şu an bir liradan satışı gerçekleşiyor. Alabilirsiniz arkadaşlar. Yarın, yarın özellikle alımlarını gerçekleştirebilirsiniz. Güzel bir fon olacağını düşüncesi içerisindeyim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, genel düşüncelerim bu şekilde fonla alakalı da. Kriptolar tarafında önce güzel bir özellikle işaret verdi. otuz bin beş yüz dolarların üstüne attı. Fakat şu an için otuz bin beş yüz dolarlardan Bitcoin devam ediyor vaziyette. Altcoin'lerde ufak bir pozitif seyrilme var. Fakat e, pozitif özellikle süreç altcoin'lerde ne zaman demiştik? otuz üç bin dolar, otuz dört bin dolarlar, yani yirmi beş baz puanlık artış gelmezse iki hafta sonra Temmuz'un sonunda o zaman işte tadından yenmeyecek bir piyasa geldiğini söyleyebilirim. Özellikle kriptolar için. Kriptolarda yön yukarı yön. Bu net bir şekilde sepetimiz yoksa şu an içinde yapabileceğimizi söyleyebilirim. Gelelim borsamıza. Borsamız pozitif süreçte devam ettiğini söyleyebilirim. Genel itibariyle sıkıntı olabilecek bir süreç değil. Değerlenme devam ediyor diyebilirim. Orada e, sıkıntı olabilecek bir durum içerisinde değil. E, sepet yapmayan arkadaşlar borsada da sepet yaparak yollarına devam edebilirler. Fakat bizim özellikle borsa ile alakalı bakış açımız nedir? iki x, üç x yapmış, karlanmış, özellikle e, bir cümle vardır biliyorsunuz, kar cebe yakışır diye. Kısa dönemliler için değil ama orta ve uzun dönemde olsa bence e, belli bir miktara ulaşmış. Özellikle şirketlerde, hisselerde kar realizasyonu yapılabilir arkadaşlar. iki x yapmış, üç x yapmış. Sen şu an doların otuz beş kırklara gitmeden e, enflasyon bir yılda e, baz etkisiyle beraber Türkiye'de süreceğini düşündüğümüz için Arsa, tarla, konut, otomobil, sıralaman motosiklet ve ondan sonra kıtı kıtı borsa, işte ufak eklemelerle altın vesaire gerçekleştirmen gerektiğini söyledik. Evet, gram altında yüzde otuz değerlenme söz konusu olabilir. yüzde kırk değerlenme söz konusu olabilir yıl sonuna kadar. Fakat e, burada en önemli alınması gereken sepette özellikle biriktiği zaman sepetin ana oluşması gereken, ana varması gereken nokta konuttur. E, kredili konuttur. Konut kredi faizi oranı da bu arada bir doksan dokuza çıkmış vaziyette. Konutlu kredidir, e, kredidir. E, kredili konut alabilirsiniz. Motosiklet alabilirsiniz. E, sırasıyla sayayım. E, kredili konut olabilir. Tarla arsa olabilir. E, bunu ne İstanbul'a yakın bölgelerden, e, Edirne'den, Kırklareli'den, işte bu tarafta e, Düzce, Sakarya Düzce e, diye sıralayabilirsiniz. Zonguldak, Bolu Zonguldak devam edebilirsiniz. Aşağı bölgede yine e, Bursa, Eskişehir, Kütahya e, yine alınabilecek yerler, özellikle İstanbul çevresi için değerlendirebilecek arkadaşlar. Tarla, arsa, konut için değerlendirme yapabilirler. bir artı sıfır site içerisinde iki bin beş yüz üç bin T L kira getirili. Kira çarpanı güzel. Kötü diye bakmayın arkadaşlar. iki bin beş yüz bu adam ödemez diye bakmayın. iki bin beş yüzü ödeyebilirler artık. on bin yirmi bin lirayı ödeyecek adamların gücü bir yere kadar. Hani böyle bir bakış açısı var. iki bin beş yüz üç bin ödüyorsa o adam ödeyemez. Öyle bir şey yok arkadaşlar. iki bin beş yüz üç bin kira getirisi olan ve evin fiyatı şu an beş yüz elli, beş yüz elli bin olan e, e, daireler var baktığınız zaman. Ucuz olursa, uygun olursa kirası adam daha çok tercih ediyor bunu. Neden on beş yirmi bin liralık kirasına geçsin? bir artı sıfır evde iki kişi yaşayan ben adamlar biliyorum. Baktığın zaman evli çift bir artı sıfır yetiyor abi. Bir mutfak, bir lavabo, adamın bir odasında gözü var baktığım zaman. Hemen, e, hemen çocuk yapacak vesaire yapacak gibi düşüncelere girmiyor insanlar bazıları baktığımız zaman. Bunları düşündüğümüz zaman ve üniversite şehirleri, saydığım şehirler, e, üniversitede durum belli. E, şu an Eylül ayında, şu an yatay seyirde konutlar. Eylül ayında nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Yani özellikle konut için benim hala duruşum pozitif. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Mal için benim duruşum hala pozitif. Önemli olan ne? Altın evet değerlenir ama aylık bazda alarak sepet sistemine dayalı bir şekilde yatırımlarımızı altın, gümüş, platin, paladyum alarak yaparak devam etmemiz gerektiğini unutmayalım. Bugün özellikle bu şekilde bir konuşma yapmak istedim arkadaşlar. Ee, ekranlar bilgisayarım e, yanımda yok, ekranlarım yanımda yok. Onlardan tam e, destek alamıyorum. E, ister istemez tam detaylı da size açıklamaları gerçekleştiremiyorum. Fakat elimden geldiğince yine sağlıklı açıklamalarla yanınızda, arkanızda durmaya çalışıyorum. E, yarın da detaylı değerlendirmem olacak. Gün içerisinde hazırlamaya çalışacağım hatta. Fakat en kötü ihtimal akşamüstü hazırlamış olurum. Ee, tekrardan e, beni dinlediğiniz için ve beğenileriniz, yorumlarınız için, abone olan arkadaşlar için hepinize çok çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Ee, tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.